Johnny White abi.
Çok kötü dostlar. Bokslarınızı bakıma alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti nerede?
Tak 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 tak.
Sen de artık makas da yok abi.
Abi tabii bu işler böyle ya. Tak tak.
Harika.
Johnny White abi.
Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen.
Vallahi bitirdim işi abi artık. Ne makas var ne makine.
Abi bu iş böyle ya.
Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle.
Oha. Çok iyi. Çok iyi saç.
Çok iyi maşallah.
Değil mi?
Evet. Temiz köklerimiz güzel.
Bir çare kim zaman da yalnızım
Genel saç derisi sağlığımız 58 çıkmış.
%100. Nasıl 58?
58, %58. Ama dediğim gibi kuru çıkmış.
Saç, hassas saç saç derisi mikrobiyom götürün.
Hassas demiştim. Dökülme riskimiz yok. Bu güzel bir şey. Kepek zaten yoktu. Kirli gözenek %3. Yani değil. Bundan bahsediyorum.
Ha, düşük yani.
Onun dışında bir sorunumuz yok.
Çok iyi.
Gayet güzel ama bu hassasiyet ve kuruluk için muhtemelen %58'e düşmüş.
58
Bunu yükseltebiliriz. Bunun için birkaç tane önerim olacak size. Bize zaten nem içerikli bir şampuan önermiş.
Bunu mu kullan diyor?
Evet, bu şampuan size uygun bir şampuan. Aynı zamanda saçlarınız yıkanır.
Kuru o zaman benim saçım değil mi?
Aynen öyle.
Buna tanık olan her genç tarih yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar.
Yanmıyor. Ha ne yapalım? <laughs>
Evet.